Bugün on Aralık iki bin yirmi dört günlerden pazar. Arımıza bakmaya geldik tekrar. Bu geçen yıldan beri örnek olarak sizlere gösterdiğim kovanımız. Diğer kovanları da bakacağım sırayla. Şöyle ileriye doğru kovanlarımız devam ediyor. Hepsine bakacağım. Şimdi buna birlikte bakacağız tekrar. Kovanımız bu şekilde. Kışın da kapattığımız zaman dokuz çıtaydı. Bir de yemlik vardı. Şu anda da aynı o şekilde. Şimdi hafif bir dumanla kovanımızı bir açalım. İki hafta önce buna yarım kilo gelecek şekilde bir fondon verdik. O fondonun boş poşetini alayım. Şöyle bir tekrar bir kontrol yapacağız. Birlikte yapacağız kontrolü. Evet. Şimdi yemliği alayım. Yemliği aldıktan sonra diğer çıtalara bakalım. Şöyle hızlıca üçüncü çıtaya bakacağım. İlk çıtalarda bal var. Üçüncü çıtaya bakacağım. Beyza da geldi yanımıza. Şimdi gidiyor. Arılar var Beyza. Arılar ne kadar sakin olsa da gene de dikkat etmek lazım. Hava o kadar sıcak değil, o yüzden hızlı hareket etmek istiyorum. Şimdi hemen şuna bir bakalım birlikte. Evet, erkek arılar da çıkmış, onları da gördüm. Yavrular çıkmış, günlük yavrular var. Şu kapalı olmayan şu bölgede günlük yavrular var, polenler var, görüyorsunuz. Çok güzel kapalı yapmış. Evet. Bu tarafta aynı şekilde yavru alanını genişletmiş. Şu anda gayet güzel duruyor. Erkek arılar da çıkmış, görüyorsunuz. Erkekler de burada. Evet, erkekler burada. Hemen bir çıta daha bakacağım. Yanındakine. Şu çıtada bal var. Yavru buradan başlamış. Oradan balı da sökmüş biraz, gördüm onu.
Şu anda arazide çok fazla erikler çiçek açtı. Yerlerde görüyorsunuz ballı babalar var. Arı şu anda dışarıdan buluyor hava müsaade ettiği sürece ama gene de besleme yapmakta fayda var. Çünkü yeni arılar çok çıkıyor. Onların gıdaya ihtiyacı var. Evet, bu da aynı şekilde yavru alanını bu da büyütmüş. Erkek gözleri burada. Erkek gözler burada. Evet, güzel bir besleme yapmamız lazım gördüğüm kadarıyla. Çıkan yavruları polenlerle besliyor. Ama aynı şekilde bal tüketimi de yapıyor. O yüzden gıda verdiğimiz zaman yavru atımını daha da kuvvetlendirip bal dönemine kadar arıyı çok kuvvetli bir hale getireceğiz. Görüyorsunuz açıklar var. Lavra şeklinde olan gözleri görüyorsunuz. Arı evet, aşırı bir şekilde yavru alanını genişletmiş kendisine. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü çıtayı kaldırdım. Bu da yavrulu. Şöyle şuraya hafiften bir duman verip arının sıkışmamasını sağlamamız lazım. Hemen şu çıtayı da alalım. Bu çıta plastik çıta. Rüşet küçük ana arı çiftleştirme kutularım var. Onların çıtası bu plastik çıtalar. Evet, arı oraya kadar gelmiş. Yavru alanını orada bitirmiş. Buraya bal koymuş. Ama bir taraftan da bal koyma değil de bence buradaki balı açmış. Buradaki kapalı olan balları açmış, kendine yavru alanı hazırlıyor. Sonra arkaya geçecek. Şimdi bu kovanın gelişimini birlikte yapıyoruz. Bu arada yaşlı kovanlar, e, yaşlı arılar da ölüyor tabii. Kışı geçiren, görevini tamamlayanlar kendini yeni arılarla, yeni dünyaya gelen arılarla değiştiriyorlar. Şurada ufak bir sıkışma oldu. Burayı da bir açalım. Oradaki bala geliyor arı. Evet, bu kovanın bütün gelişimini birlikte kontrol edeceğiz sizlerle.
Daha güzel bir havalandırma için altındaki polen çekmecesini aldım. Şimdi bu kovanın gıdasını vereceğim. Kapayacağım. Hayırlı bir sezon olur inşallah.